Selamlar herkese. Yeni bir zombi oyunuyla karşınızdayız. Sık sık sizlere zombi oyunu çekiyoruz ama bu sefer farklı bir zombi oyunuyla karşınızdayız arkadaşlar. Ee, çünkü bu oyunda bir zombi kontrol edip diğerlerini yemeye çalışıyoruz.
Evet.
Doğru mu?
Hı hı. Aynen öyle. Mesela şu kontrol ettiğimiz zombiler yeşiller.
Onun hepsini biz kontrol ediyoruz.
Hepsini biz kontrol. Mesela zıplayacağız ya. Zıp bir kere basıyorum, hepsi aynı yere zıplıyor.
O e, yediklerinde zombi oluyor.
Aynen öyle. Daha önce hiç ben böyle bir şeyle karşılaşmamıştım.
Değil mi? Hmm.
Zombi üstüne zombi şey bu.
Zombiler, dombililer.
Zombiler, zombi apokalips olacak bence bir gün bu arada.
O ne kadar kocaman grafikler, şeyler, karakterler, ekranın yarısını kaplamışlar falan.
Ama bilmiyorum böyle şey.
Enteresan.
Bu arada e, bu oyunda hak olayı, can olayı biraz garip işliyor.
Ney? Evet, nasıl oluyor şimdi?
on bir tane zombim olduğu için on bir tane canım var demek bu.
Hadi ya.
Hı hı.
E, bitmez bu oyun.
Bitiyor. E, bazı power up'lar mesela biraz önce o patladı mesela, bir tanesi gitti.
Niye bitiyor? Nasıl? O bunlar niye havadalar?
Balon diye bir tane power up aldım ben.
Hı hı.
Onu aldığım için havada geziyorlar.
Aynı zamanda zombiler de bir garip değil mi ya?
Tıkladığım zaman çok acayip zombiler. Kafaları falan çok.
Yani bu insan mı bunlar?
Eskiden insandı.
İnsandan mı olmuşlar yani?
Evet. Altınları topluyorum.
Evet.
Evet, şimdi o balon şeyi geçti. Arabaları yemek için bu arada minimum dört tane zombiniz olması gerekiyor.
Hı hı. Yoksa kalıyor musun orada?
Otobüsler var. Aynen kalıyorsun, geri düşüyorsun.
Bombaları aşıyorsun.
Ee, otobüsler için sekiz, tanklar için on iki, uçaklar için on altı tane zombiniz olması gerekiyor. Mesela on yedi idi, bak aşağı düştüler. Bazı zıplıyor, bazı zıplayamıyor falan.
Bazı yeteneksiz zombiler de var yani.
Aynen. Bu arada beyin, ha, böyle yoldan şeyler geliyor. Bunlar da önemli. Bunlardan kaçmak gerekiyor.
Onlar da eziyor mu seni?
Onlar eziyor.
Oo, on iki tane zombi kaldı.
Ye-, bak bir kısmısı düşecek.
Bu şapkalı zombi mi asıl zombi peki?
O şapkalı zombi olsun diye, ben şapka olsun diye para verdim ona. Şey ama gerçek para değil.
Vay vay vay. Hı.
Oyunda kazandım altından. Bu arada şu şeyler var.
Roket geldi. Yok.
Beyinler var yediğimiz.
Evet.
O beyinleri topluyoruz, topluyoruz, yiyoruz, yiyoruz. yüz tane beyin topladığımızda bize en son bir tane kazı kazan geliyor.
Oo, neler oldu böyle ya?
Böyle acayip acayip şeyler var.
Vay anasını, zombi mutasyon geçirdi.
Zombiler birleşti.
Boss zombi oldu.
Bu arada bak iki tanesi taşıyor onu. O patla.
Bayağı on üç tane zombi.
on dört. Daha artacak bu.
Gözlerinden ışın çıktı zombinin.
Heh. Koşalım bakalım. Birazdan öleceğim.
Neden?
Çünkü artık zorlaşıyor oyun. Bak yavaş yavaş kaybediyorum. Görüyorsun değil mi? Deprem oluyor bu arada. Deprem olup yerdeki şeyler geri gidiyor falan. Bak beş tane zombi kaldı. altı oldu. Arabayı yedim. Bu arada ben hiç daha önce uçak yemedim. Gördüğünüz gibi uçakta derken öl.
O buradan nasıl geçeceksin zaten ya? Ay! Ee!
Ve bitti. Bak mesela on, kaç tane zombi yedik? on yedi.
Kaç metre gittin?
Kaç metre gittim bilmiyorum.
O bu da yediğim beyinler mi?
Evet, yediğim beyinler otuz bir tane beyin yemişim. Burada skoru ona göre, metreye göre değil.
Ha, beyin, beyin de.
Yediğim beyinle.
Beyin bedava değil yani.
E tabi. yüz tane beyin toplayınca kazı kazan geliyor. Hemen markete gelelim.
Kazı kazandan ne çıkıyor?
İşte para çıkabiliyor, power up çıkabiliyor, yeni arka plan çıkabiliyor falan.
Tsunami.
Markete geliyoruz. Markette işte topladığımız...
Oyunun ismi Zombie Tsunami bu arada.
Evet.
Söyledik mi ismini?
Söyledik.
Hı hı, tamam.
Söylemedik mi?
Söyle, söylemediysek şimdi söyleyeyim.
Söyledik. Aynen. Ee, şeyler.
otuz dört megabaytmış arkadaşlar bu oyun.
Ama sen hiç onları söylemedin değil mi?
Söylemedim. Moby Game'de yapılmış. Çok e, birden daldık oyuna ya.
Eğlenceli oyun çünkü.
Eğlenceli oyun, evet.
Yolda topladığımız e, power up'ları buradan güçlendiriyoruz. Tabii e, fahiş fiyatlarla satılıyorlar.
Vay anasına. Zombi de olsan parayla yine her şey valla.
Aynen. Mesela altı bine şeymiş bu.
altı bin yok, istemeyiz.
Saçma sapan. Şapka alabiliyoruz.
Saçma. İstemem.
Elvis Presley şapkası alayım mı?
Al. Oo.
Bütün paramı buna verdim bak şimdi ya.
Çok güzel. Hadi bir
Buradan işte ah be bak para olsaydı. Ah hemen on gold toplayayım mı ya?
lote topla bakayım. Lottery ticket mi alacağız?
Lottery ticket alalım.
Bunu alamayacaksın ama dört tane yok çünkü. Heh.
Ha.
Bir de gittikçe hızlanıyormuş galiba adamlar.
Dur on tane dur. Git, evet gittikçe hızlanıyor. Dur şunu öldüreyim, öleceğim hemen. İlk şeyde öleceğim.
Niye?
Lottery almak için on gold'a ihtiyacım vardı. on gold'a aldım. Market. Lottery ticket. Alır mısın?
Alamaz ki.
Aldım. yüz tane toplayınca bir anda bu geliyor.
Tamam. Scratch.
Scratch, sen scratch yap. Ben hep yapıyorum zaten. Vay, çarpı iki zombi kazandın.
Ne o?
Yeni ticket.
Yaşasın.
Bir tane daha geldi. Ve bayağı boş çektin.
Hiçbir şey.
Oha ya abi.
Aa, neyse.
Oo. Rezil misin ya?
Neyse. Rezilmişim, evet.
Aynen oyun böyle. Görevler var.
Evet.
Görevleri yapıyoruz falan işte.
Güzel. Sevdim ben bu oyunu.
Zevkli oyun, zevkli.
Hoş. Hem zevkli hem görsellik güzel.
O bak.
Ama çok uzun zaman oynanır mı bilmiyorum.
O işte.
Arkadaki adamlar da binaya mı yemeye çalışıyorlar?
Aynen öyle. Çok uzun zaman oynanır mı? Çok uzun zaman oynanır.
Oynanır.
Evet.
Peki ben o zaman dört buçuk verdim.
Benden de gideli bir dört buçuk bak Elvis Presley şeyi saçı böyle.
Güzel. O Elvis Presley çok hoş olmuş. Yiyin.
Yiyin gari.
Arkadaşlar bu oyunu yiyin. Hop zıpla. Düştü lan, yarısı düştü bu zombilerin ya.
Aynen ya.
O zombiler kolay mı geliyor Batu ya?
Hiç kolay gelmiyor ya.
Hiç hiç. Aa, kızı da tam kafasından yedim vallahi. O nasıl bir ağız var yalnız kızda. Peki görüşmek üzere.
Kendinize bay bay.